Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yufkacılarda satılan günlük taze yufkaların birebir aynısını evde hazırladık. Üstelik tavada pişirdik. Tavası olan herkes gönül rahatlığı ile bu yufkalardan yapabilir. Hadi şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Ben bugün 7,5 su bardağı unla yaptım arkadaşlar. Siz dilerseniz miktarını arttırabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ hem lezzet verecek hem de yufkalarımız yırtılmadan sağlam bir şekilde hazırlayacağız. 3 su bardağı ılık suyu ile azar azar suyu ilave edip hamuru yoğurup toparladım ve tezgahıma aldım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar yaklaşık 4-5 dakika kadar güzelce yoğurup toparladım. İyice toparlanan hamurumu hamur kartı ile parçalara böldüm ve şöyle cevizden biraz daha büyük olacak şekilde kesip küçük küçük bezeler yaptım. Toplamda 30 tane beze yaptım arkadaşlar. Tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bezeleri yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlendirdim. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılacaktır. Bezelerim dinlenirken ben şöyle un ve mısır nişastasını karıştırıp açmak için kullanacağım. 1 su bardağı una 3 yemek kaşığı mısır nişastası karıştırdım. Ve dinlenen bezelerimi videodaki gibi avucumun içiyle bastırıp çay tabağı büyüklüğüne getirdim. Ardından merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Bu şekilde yufkalarımı hazırlayıp derin dondurucuya kaldırıyorum. Gönül rahatlığı ile çıkartıp tüketiyoruz. Bildiğiniz gibi yufka fiyatları son zamanlarda çok fazla arttı. Bu şekilde çok ekonomik oluyor.
Tamamını açtıktan sonra aralarını unlayarak onarlı onarlı üst üste koyup merdane ile açmaya başladım. Önce merdane ile büyüttüm. Ardından oklava ile teker teker açıp tavanın boyutuna gelene kadar büyüttüm. Dediğim gibi tavanızın boyutu ne kadarsa o kadar açın. Bakın bu şekilde hepsini açıp hazırladım. Üst üste koyalım. Aralarına çok hafif un serpiştirelim ki birbirlerine yapışmasınlar. Yufkalarım hazır arkadaşlar. Onarlı onarlı üst üste koydum. Ve pişireceğim tencereyi ocağa aldım. Pişirme işlemine geçelim. Pişirme işlemini bu şekilde yapıyorum. Tavanın altı orta derecede yanıyor. İlk yufkamı attım. Tenceremin boyutu 30 santim. Şöyle 30-40 saniye bekledikten sonra yufkayı ters çevirdim. Üzerine ikinci bir yufkayı kapatıp aynı şekilde 30-40 saniye bekletip tekrar ters çevirip tekrar bir diğer yufkayı bu şekilde onarlı onarlı olacak şekilde yufkalarımın tamamını pişirdim. Dışarıdan aldığımızdan daha lezzetli. Eğer videomu beğendiyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yufkalarımız gördüğünüz gibi kesinlikle yırtılma olmadı. 30 yufkadan sadece bir tane yufkam yırtıldı arkadaşlar. Onu da sigara böreği sarıp kaldırdım. Asla ziyan etmedim.
Bütün yufkaları bu şekilde pişirip hazırladım. Ve hemen yufkalarımızı ıslatmaya geçelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir tepsinin içerisine soğuk suyumu aldım. Yufkaları batırıp soğuk suya çıkarttım. Çok fazla bekletmeden masamın üzerine sofra bezini serdim. Masanın üzerine hepsini birbirine yapıştırmadan masaya serdim. Yufkacılar bu şekilde hazırlayıp büyük boruların üzerine serip kurutuyorlar arkadaşlar. Bizde o sistem olmadığı için ben de bu şekilde masanın üzerine serdim. Hepsini ıslatalım. Gördüğünüz gibi tamamını bu şekilde serdim ve hemen havalandırmaya geçtim. Yaklaşık 2-3 dakikalık bir sürede yufkalarımız kuruyor arkadaşlar. Serdikten 2 dakika sonra bu şekilde havalandırıp ters çevirelim. Ben 2 defa havalandırdım yufkalarımı. Gördüğünüz gibi kurumuş zaten. Yumuşacık yufkalarımız hazır olmak üzere. Ve yufkalarımızı toparlayalım artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Asla yırtılma, dağılma olmadı. Hepsini üst üste koyup ben videoda göstereceğim. Sarıp buzdolabı poşetlerine kaldıracağım. Ve istediğim zaman çıkartıp pişireceğim. Bakın yırtılan yufkam burada arkadaşlar. Onu kenara kaldırdım. Birazdan saracağım. Sarma işlemini de videodaki gibi sarıp buzdolabı poşetine üst üste koymadan tekli sıra halinde koydum. Ve buzdolabına derin dondurucu kısmına kaldırdım arkadaşlar. Donunca bu şekilde hem kolaylıkla istediğiniz kadar çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi çıkarttıktan bir 5-10 dakika sonra çözülüyor. Yumuşaklığını asla kaybetmeden taze alınmış gibi yufkalarımız hazır. Eğer videomu, tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin.
Bu şekilde hazırlayıp dondurucuya kaldırdım. Tarifimi sonunda sigara böreği sardım. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerimi anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.